Efendim herkese merhabalar. yirmi Haziran Cuma günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Şu konuştuğum saat itibarıyla e, yaklaşık saat dokuz yirmi geçiyor. İran e, İsrail'e çok ciddi bir başka saldırı başlattı. Hayfa'dan gelen görüntüler çok net bir şekilde balistik füzelerin yarattığı hasarı gösterebiliyor.
בבניין הטיל, אני לא מאמין! What the fuck? לא, לא מאמין. אני לא מאמין.
N B C'nin bir haberine göre savaş başladığından beri İsrail'in e, bu savunma sistemi yaklaşık olarak yüzde altmış beşlere yetmiş beşlere inmiş vaziyette. Yani yüzde doksanlardan yüzde yetmiş beşlere. Bu ciddi bir oran. Şimdi bir de bunun tabii ekonomik maliyeti var. Ee, İran'ın e, bir şekildeki e, elindeki kapasiteyi aşağı yukarı biliyoruz. Yani üç bin civarında balistik füze olduğunu, ayda e, bir ayda birkaç tane füze üretebildiğini uzmanlar bunu söylüyor. Fakat İsrail'in elindeki savunma sistemi biliyorsunuz dört katmanlı. Birincisi demir kubbe, yetmiş kilometre e, mesafede bir koruma kalkanı yaratıyor. Arrow iki yüz kilometre, Davulun sapanı üç yüz kilometre, Arrow üç de iki bin dört yüz kilometre. Ancak e, şu ana kadar yani yaklaşık bir hafta içinde e, İsrail'in yaklaşık bir buçuk milyar dolar civarında bir parayı harcadığını biliyoruz bu savunma sistemlerine. O kadar pahalı sistemler ki bunlar. Fakat bilmediğimiz nokta şu, stoğu ne kadar? Yani e, İsrail bu konuda son derece gizemli. Yani e, elinde ne kadar bir stok var? Dolayısıyla bu e, yüzde altmış beş yetmişlere düşen e, savunma kapasitesi neyi işaret ediyor? Öte yandan Beyaz Saray'da dün bir basın toplantısı yapıldı ve Beyaz Saray'daki sözcü e, çok net bir şekilde Amerikan Başkanı Trump'ın iki hafta içinde bir karar vereceğini söyledi. Vereceği kararda hatta şu soru yöneltildi. Yani kararı verdiğini biliyoruz da e, niye hani saldırmıyor? Bir kere bunu reddetti. Hayır, bir karar vermedi e, dedi. Ve iki hafta içinde bir karar vereceğini açıkladı. Vurup vurmayacağı konusunda. E, bu hafta sonu cumartesi pazar e, gene bir başka e, durum odası dedikleri oda, odada e, ilgili bakanlarla, işte yetkililerle bir toplantı daha yapacak. Bütün seçenekler masaya yatırılacak. Ama anladığım kadarıyla bu işin maliyetini düşünüyor. Finansal olarak değil, siyasi olarak Amerika'ya maliyeti var. Çünkü içeride gerçekten e, burada ciddi bir tartışma var. Yani e, çok net e, Trump'a oy veren seçmenlerin neredeyse yarısı, hatta yarıdan fazlası, kardeşim bizim İran'da ne işimiz var? Hani sen Amerika'yı ayağa kaldıracağım dedin. E, Amerika Vietnam'dan beri hiçbir savaşı kazanamadı. Hiçbir savaşı, savaşta başarılı olamadı. Sadece yıkım yarattı ve bunun maliyetini biz ödüyoruz. Çocuklarımız ölüyor. Dolayısıyla sen bu sözü vererek geldin. Niye İran'a bizi sokuyorsun? Böyle bir muhalefet de var içeride. Dolayısıyla Trump bunu da göz önüne almak zorunda. Bir de Yani kısa vadeli zafer seven bir adam. Hani yaptım, başardım, masaya vurdum, aldım. Ee, bu tarzı olan bir politikacının hani vurma emrini verdim, İran'ı yok ediyoruz dediği anda sonuç isteyecektir. E sonucun yüzde yüz gelmeyeceğini, yani kapsamlı bir strateji olmadığını da görüyor. Dolayısıyla bunun kendisine de bir maliyeti var. Bence o yüzden biraz duruyor. Fakat şimdi az önce de gördük, Hayfa'yı vuruyor. Yani İran'ın e, kapasitesi e, hala e, yeterli ve e, ciddi anlamda İsrail'de bir panik havası var. Yani İsrail'de bakmayın siz, görüntüler pek yansımıyor ama hem Tel Aviv'de hem Hayfa'da bu balistik füzelerin yarattığı hasar, hasarı bir yana bırakın, psikolojik olarak toplum üzerinde yarattığı etki de çok önemli. Aynı şekilde yani Ehud Barak da e, bunu çok güzel söylemiş, eski başbakan.
As I said, it is impossible to thwart the Garam plan. Israel and the United States do not know how to thwart the Garam plan.
Ehud Barak diyor ki yani ne Amerika ne İsrail e, İran'ın nükleer kapasiteye e, ulaşmasını engelleyemez. Bunu engellemenin yegane yolu rejim değişikliğidir. Dolayısıyla bunu yapacaksanız bu işe kalkışın. Yani zaman aslında bir anlamıyla İsrail'in aleyhine yürümeye başladı. Yani iki hafta içinde ne olacak? İran daha nereleri ne şekilde vuracak? Yani İsrail'in yarattığı e, şeyi gördük Tahran'da. Evet, Tahran sokakları bomboş. E, halk bir araya geldi, bütünleşti. O parçalanmış bir İran görüntüsü yok şu anda. E, ve bu atılan her füze aslında rejimi daha da güçlendiriyor. Bu net bir şekilde gözüküyor. Dolayısıyla e, bu iki hafta çok önemli. Bunu göreceğiz. Abbas Aragaçi bu arada e, Cenevre'de Fransa, Almanya, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'yla da görüşüyor. Yani bir yandan diplomatik kanallar yürüyor. Aynı bakanlar Amerikalılarla görüşüyor. Hani bir yandan da bir diplomatik zemin aranıyor. Hani hazır böyle bir e, bir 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 fotoğraf varken ortak bir zeminde acaba İsrail'i ikna etmek burada mesela, İran'ı değil. İran çünkü diyor ki İsrail saldırıları durdurursa ben de dururum. Ama Netanyahu'yu ikna etmek bence imkansız. Adam deli gibi. Yani dün gitti o vurulan, vurulduğu söylenen, bu arada gelen görüntülere bakıyorsun, hakikaten hastane vurulmamış. Hastanenin camları dışarıdan içeriye doğru patlıyor. Yani yakında bir yere düşmüş ve o ses dalgası ve şok etkisiyle camlar patlıyor. Yani bir yandan da hani doğru konuşmak lazım. Avrupa basınına bakıyorum, hastaneye vurdu, hastaneye vurdu. Hastaneye vursa patlama öyle olmaz. Öte yandan İran yetkilileri e, çok çarpıcı bir şey söylediler. Ya biz savaşın geleceğini biliyorduk. Yani Netanyahu'nun bize saldıracağını biliyorduk. Dolayısıyla siz nükleer tesislere vuruyorsunuz da biz uranyumu zenginleştirdik ve zenginleştirdiğimiz uranyumu zaten taşıdık diyorlar. Bu da önemli. Yani bilmediğimiz bir noktada bir başka santrifüj olabilir. Adam da belli bir noktaya getirdiği uranyumu oradan taşımış olabilir. Yani Aslında Ehud Barak'ın söylediği doğru. Diyor ki kardeşim siz nükleer tesisleri vursanız bile tamamen yok edemezsiniz. Bir devletten bahsediyoruz. Türkiye'nin bir buçuk katı büyüklüğünde bir coğrafyadan bahsediyoruz. Yani kısmen e, sızabildiğiniz bir istihbaratınızla kısmen sızabildiğiniz kapalı bir rejimden bahsediyoruz. Dolayısıyla yani biz uranyumu taşıdık. Şimdi Ehud Barak da diyor ki kardeşim rejim değişmeden, yani karar mekanizması değişmeden İran'ın nükleer kapasiteye erişmesini engellemek imkansız. Bu açıdan değerlendirmek gerekiyor mevzuyu biraz da.
وضعیت صف مرز ترکیه.
Bence çok çarpıcı bir görüntü. İran-Türkiye sınırında Bazergan sınır kapısından gelen görüntüler. Kalabalığa bakar mısınız? Bu ciddi bir göç dalgası değil ee, ama e, şunu söylemek gerekiyor. Bu savaş tırmandıkça, yani Tahran gibi on milyonluk bir şehir, e, kaçabilenlerin hepsi kaçtı neredeyse. Kırsaldaki veya işte ne diyelim e, evlerinin olduğu başka yerlere, akrabalarına gittiler. Ama bu iş büyürse ve Amerika devreye girerse şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bu gelen görüntüler Bazergan sınır kapısında, sınır kapısında legal olarak elinde pasaportuyla geçmeye çalışan İranlıların dışında, yani sınırın her yerinden böyle akın akın İranlı'nın geldiği bir fotoğrafa da hazırlıklı olmak gerekiyor. Son olarak Oda T V'nin bir ilginç haberi var. Ee, şimdi Öcalan İsrail beni öldürmek istiyor demiş. Ee, yani ilginç, e, neden ortadan kaldırmak istesin ve böyle bir şey teknik olarak mümkün mü? Ee, DEM Parti heyetiyle yaptığı görüşmede, galiba son görüşmede Öcalan merdivene inerken merdivenlerden fenalaşıyor. Bayılacak gibi oluyor, koluna giriyorlar. O arada e, anladığım kadarıyla dönüp e, Pervin Buldan'a e, işte hem onun e, yurt dışında Almanya'da araba kazasına uğraması, hem Sırrı Süreyya'nın öldürülmesi, bunların hepsinin bir suikast girişimi olduğunu söylüyor. Ve daha ötesinde diyor ki İsrail beni ortadan kaldırmak isteyebilir. Beni öldürmek isteyebilir. Yani böyle bir iddiası var. Ne kadar mantıklı, makul bilmiyorum. Hani burada baktığınızda aslında Kürt meselesi açısından, yani yürüyen süreçle ilgili ben sürecin tıkandığını düşünüyorum. Zaten S D G meselesi, yani e, Suriye'deki e, yapının ben asla ortadan kalkacağını düşünmüyorum. Tam tersi Amerika ve İsrail'in istediği şekilde orada bağımsız, özerk bir Kürt yapısı, etniste etnik e, bir yapı ortaya çıkacak. E, çıktı zaten de devam edecek. Yani Türkiye bunu da ben AK Parti M H P hükümetinin buna cevaz verdiğini, kabul ettiğini düşünüyorum. E, fakat bir başka yandan baktığınızda İran'daki e, bu savaş, İran-İsrail savaşı aslında bölgedeki bütün dengeleri değiştirebilir. Yani Trump savaşa girer, girmez, girerse ne olur? Ama yani siz düşünün, küresel gelişmeleri göz önüne alarak Bir süreç başlatıyorsunuz. Ben silahı bıraktım diyorsun. Ee, işte örgütü lağvettim diyorsun. Örgütü lağvetmiyor. Örgütün tabelasını indiriyor. Başka bir tabela koyuyor. Tıpkı Suriye'de olduğu gibi. Dolayısıyla e, bu sıcak gelişme, sekiz günlük gelişme bence e, karar vericiler açısından, P K K içindeki karar vericiler açısından bir başka e, statü yarattı ve diyorlar ki kardeşim bir dakika, kartlar yeniden karılıyor ve ortaya çıkacak olan fotoğrafta, yani İran içindeki Kürt örgütlerine baktığınızda doğrudan İsrail'i destekliyorlar. Ha, çok büyük bir kuvvetleri yok, çok büyük bir silahlı güçleri yok. Ee, ama ciddi bir Kürt nüfus var e, şeyde, İran'da. Dolayısıyla ben P K K'nın e, bu süreci değerlendirerek e, yeni bir değerlendirme yaptığını ve ona göre pozisyon aldığını, dolayısıyla Türkiye'nin içeride anlatıldığı gibi terörsüz Türkiye adı altında e, yürüyen sürecin ben bir şekilde artık şekil değiştirdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bambaşka bir fotoğraf ortaya çıkabilir ve şunu da unutmayın, yani Ümit Özdağ'ın salıverilmesi e, bence çok anlamlı bir e, mesaj, sembol. Bunu da atlamamak gerekiyor. Ben Türkiye'de e, özellikle milliyetçi yapının giderek güçlendiğini, daha da güçleneceğini e, ve e, yani AK Parti, M H P oylarına baktığınızda bunu görüyorsunuz. Ama toplamda baktığınızda milliyetçi muhafazakar oyların e, yani kapsadığı alan son derece ciddi bir oranda ve burada Zafer Partisi, İyi Parti ciddi karşılık bulan hareketler ve bunun daha da güçleneceğini söylemek pekala mümkün. Yani önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak olan tabloda eğer Erdoğan'ın istediği gibi bu süreci anlatamazsa zaman onun aleyhine işliyor. Yani önümüzdeki günlerde, aylarda bu istediği şekilde gelişmezse anayasa değişikliğini yapması mümkün değil. Yani şapkadan bir başka tavşan çıkartıyor olması gerekiyor. O tavşanın ne olacağını göreceğiz. Son olarak yani dün İmamoğlu'nun avukatı tutuklandı. Ee, öyle bir heyeti kontrol ediyor ki Erdoğan, bu kontrol ettiği heyet e, hakikaten e, operasyonel bir ekip ve e, yani davanın gerçekte muhtevasının ne olduğu, yani e, gerçekten bu kadar itirafçı ortaya çıktı. Adamlar e, yani etkin pişmanlıktan yararlanmayan kimse kalmadı neredeyse. Bir Murat Ongun'la İmamoğlu kaldı. Yani etkin pişmanlıktan yararlanmayan. Dolayısıyla bu da bana çok manidar geliyor. Ama her ne olursa olsun toplumdaki algısı benim için de öyle. Kardeşim bu düpedüz, çırılçıplak bir siyasi operasyon. Hukuki bir e, yargılama süreci değil. Zaten öyle bir şey olsa dönelim bakalım AK Partililere. Yani AK Partili bir tane belediyeye bugüne kadar yolsuzluk soruşturması açılmamış. Sen burada bu operasyonu çekiyorsun. Kaldı ki hani itirafçıların söylediklerine bakarsan abi muazzam babalar götürmüş. Yani o ona rüşvet vermiş, resmen örgütlü bir şekilde babalar yani Allah'ını yapmışlar soygunun. E bir önceki AK Parti'nin ne yaptığını zaten biliyoruz.
Yani gün gibi ortada. Ama kimse bunu konuşmuyor. Konuşamıyor. Neye konuşuyoruz kardeşim? Yaptığın düpedüz siyasi bir operasyon. Eğer böyle olmasaydı sen hakim ve savcıları yani hiçbir şekilde dokunmasan, bağımsız, hani o önünde cübbesinin önünde düğmesi olmayan, cebi olmayan cübbelerle oturan hani özgür, bağımsız, vicdanlı, hakkaniyetli hakimler olsa bu fotoğraf bambaşka olurdu. Onu da söyleyeyim. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın bakalım ne tür gelişmelerle karşınızda olacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.